Herkese merhaba. Bugün İstanbul Çatalca ilçesine Sultan Hanım tarafından tasarlanan M yirmi üç bin yüz altmış kırk iki kodlu projemizin mimari tasarımını ekip olarak değerlendireceğiz. İyi seyirler.
Merhabalar, Türker Bey'in bahsettiği gibi Çatalca projemizden bugün size bahsedeceğiz. E, vaziyet planına bakacak olursak e, arsamıza e, sol taraftan giriyoruz. Yaya ve araç girişini ayrı ayrı aldık. Biz e, burada fizibilite çalışmalarımıza da yer veriyoruz. E, ulaşımdan e, yakın çevre, topografi analizi, analizine kadar yapıyoruz. E, fizibilite çalışmalarını tamamladıktan sonra e, tasarımımıza başlıyoruz. E, burada zemin kat planımızı yakın çevresiyle birlikte görüyoruz. E, planımızı inceleyecek olursak e, giriş, giriş verandasından antreden dağıldığımız e, salon, mutfak, e, gece holü ve e, hizmet mekanları var. E, burada e, salon ve mutfağı e, ortak e, bir çözüm, e, bir kapıyla, cam bir kapıyla ayırdık. Devamında e, genişçe bir verandaya yer verdik. E, yine odalarımız e, oldukça geniş. Üst katta da e, yine alt kattaki planla hemen hemen aynı plan çözümümüz mevcut. Burada e, farklı olarak bir giyinme odası tasarladık. Yine e, salon ve mutfağımız e, nispeten daha küçük. E, çünkü burada bir e, balkon e, alanı tasarladık. Buradaki L balkonun e, formunu aslında daha sonrasında bir kısmını kış bahçesi formatına çevirebilmek için de bu şekilde tasarladık. Yine aynı ailenin e, bireylerinin e, burada yaşayacağı e, göz önünde bulundurarak e, dışarıdan bir merdivenle ulaşımı sağladık. Cephelerimize gelecek olursak burada e, girişteki merdiveni ve merdiven boşluğundaki bitkisel tasarımı görüyoruz. E, devamında burada çatı hareketlerini e, görüyoruz. Yine üst katta müşterimizin isteğiyle açık tavan ve yüksek e, olarak tasarladığımız tavanı e, çatı hareketleriyle e, güçlendirdik ve vurguladık. Bu şekilde balkon ve verandanın manzaraya e, yöneldiğini de görüyoruz. Cephede de e, yine çift taraflı aydınlatma tercih ettik.
E, kış görüntüsü ve cepheye gelecek olursak malzemelerimizi yalın tuttuk ve antrasit P V C doğrama, yine antrasit kiremit çatı ve beyaz e, boya ile birlikte yer yer dekoratif boyayı da kullandık ve tasarımımızı bu şekilde tamamlamış olduk. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için.
Teşekkürler Sultan Hanım. İstanbul Çatalca'ya tasarladığınız projeyi müşterimizin isteklerini fazlasıyla karşılamış olduğunuzu aslında görüyoruz. Müşterimiz sade, hem plan anlamında hem cephe anlamında sade bir yapı istemişti ve siz de bunu karşıladığınızı aslında görüyoruz. Planlara geçecek olursak planlarda farklı olarak yaptığımız, iki bağımsız bölüm olarak tasarladığımız bu projemizde planları aslında aynı olarak tekrarlamışız. Alt kat ve üst katta müşterimizin istekleri doğrultusunda sadece üst katta e, salon alanında biraz bir balkon ve sonrasında aslında keyifli bir hale çevirebileceği, e, belki kapatırsa kış bahçesi olarak tasarlanabilecek bir alan olarak orada konumlandırmışız. Onun haricinde e, küçük bir e, plan çözümü e, fakat isteklerini karşılayan e, salonun mutfağının muhtemelen çok keyifli olacağı ve salon mutfakta otururken de e, komple camla e, çevrelediğimiz bu oturma alanında e, ağaçların, ormanların içerisinde bence güzel bir yaşam alanı oluşturduğumuzu düşünüyorum. E, cephe ile alakalı da cephede yapmış olduğumuz bütün girintileri aslında saçaklarımızla ve çatı örtümüzle beraber desteklemişiz, vurgulamışız bütün girintilerimizi. E, bu da cephede aslında sade olan bir yapıyı, cepheyi hareketlendirmiş e, ve bence daha da güzel olmuş. En sevdiğimiz cephede zaten e, giriş cephesinin tersi olan arka cephe olarak konumlandırdığımız cephe, e, balkonun üst tarafı. E, bence bu cephe e, diğer cephelere göre daha da iştahlı olan bir cephe haline gelmiş. E, tekrardan elinize sağlık. Şimdi yorumlarını almak için sözü mimarımız İlknur Hanım'a bırakıyorum.
Elinize sağlık Sultan Hanım. E, proje sürecinde zaten hep beraberdik. E, proje üzerine çokça konuştuk, çokça görüştük. Herhalde konuşmadığımız bir ayrıntısı kalmamıştır diye düşünüyorum. Zaten süreç içerisinde e, gördüğüm bir eksiklik varsa hani bunu zaten görüştük süreç içerisinde ve ona göre revizeler yaptık. E, genel olarak iyi iş çıkardığınızı düşünüyorum. E, müşterinin isteklerini tam olarak, yani ihtiyacı neyse onu karşılayan bir plan çözümü oldu. E, emeklerinize sağlık.
Teşekkürler İlknur Hanım. Yorumlarını almak için sözü mimarımız Nazlı Hanım'a bırakıyorum.
Sultan Hanım, elinize emeğinize sağlık. E, keyifli bir proje görüyoruz. Sade e, malzemelerin seçildiği sade bir cephe tasarımı.
E, plan olarak ilk baktığım zaman aslında cephede de dikkatimi çeken giriş katta rüzgarlık alanına yer verilmesi ama üst katta rüzgarlık alanına yer verilmemesi. Bunun özel bir sebebi var mı? Bunu merak ediyorum. Ee, ikincisi ise veranda alanının ince uzun olması. Acaba ver-, veranda alanı bu kadar ince uzun kullanılmak yerine daha kare formuna getirilerek daha kullanışlı bir mekan çıkabilir miydi diye düşünüyorum. Bence bu haliyle de kullanışlı. Ama dikdörtgen yerine veranda alanlarında daha kare formları, e, çok daha işlevsel oluyor. E, tabii bu belki, e, müşterinin isteğidir. Salon mutfağı birleştirmek için de böyle yaptığınızı düşünüyorum ama belki o şekilde çok daha doğru bir tasarım olabilirdi. Belki sadece bir taraftan daha verandayı büyütebilirdik diye düşünüyorum. Cephe olarak baktığım zaman da aslında beni çok rahatsız eden bir durum olmadı. Ee, sadece saçaklarla ilgili, e, bu kadar fazla bir genişlik kullanmamızla alakalı, e, bir açıklama talep ediyorum sizden. Belki müşteri isteğidir. Hani bunu öğrenmek isterim çünkü normalden daha farklı bir ölçüye sahip. E, geri kalan, bir de şu an bu açıda baktığımızda girişte sanki bir kolon kullansa mıydık dekoratif olarak iyi olur muydu diye düşünüyorum. Çünkü girişin, e, sol tarafı sanki böyle havada kalmış gibi hissettiriyor bana. Belki orada bir kolon geçişiyle aşağı doğru dekoratif bir kolon, ona sarmaşıklar sardığımız tatlı bir, e, geçiş olabilirdi. Hatta belki merdiveni de taşırdı bir noktada, iyi olabilir miydi diye düşünüyorum. E, sonuç olarak elinize emeğinize sağlık. Gayet müşteri isteklerini karşıladığınız bir proje olmuş.
Teşekkürler Nazlı Hanım. Ee, ben de çoğu yorumunuza katılıyorum. Ben de aynı şekilde bir soru sormak isterim. Ee, burada sizin de takıldığınız noktadaki orada yağmur oluğunu, yani girişin sol tarafındaki çatıda saçaktaki yağmur oluğunu nasıl çözmeyi düşünüyoruz? Onunla alakalı bir çözümümüz var mı? Çünkü oluk olarak e, göremiyorum aslında. O sol taraftaki saçağımızdaki oluğu e, nasıl indirmeyi düşünüyoruz? Onun haricinde sizin dediğiniz o dekoratif de olsa muhtemelen oraya bir kolon yaptığımızda E, muhtemelen emsal değerleriyle alakalı bir sıkıntı oluyordur diye düşünüyorum ama tabii Sultan Hanım muhtemelen cevaplayacaktır bunu. E, teşekkür ederim tekrardan. Şimdi yorumlarını almak için sözü mimarımız Zeynep Hanım'a bırakıyorum.
Sultan Hanım, ellerinize sağlık öncelikle. Hmm, Artık böyle sizin imzanız gibi yalın projeler görmeyi ben çok seviyorum. Yani proje gördüğümde artık Sultan'ın projesi olduğunu anlayabiliyorum. Ee, yani bu cephedeki e, malzeme seçimiyle ilgili bu yalınlık e, ekonomik olarak da müşterilerinizi çok hafifletiyor diye düşünüyorum. Yani hem şık bir görüntü e, ama aynı zamanda da daha ekonomik bir seçim oluyor. Ee, yine m, çok beğendim bu e, cephe kurgusunda. E, Mümkün olduğu kadar böyle şeffaf e, olması, yani açıklıkların geniş olması, işte pencereler doğrama, yani camsal bir geçiş e, hali e, de beni çok memnun etti. Ellerinize sağlık, tebrik ederim.
Teşekkürler Zeynep Hanım. Yorumlarımızı cevaplaması için sözü tekrardan Sultan Hanım'a veriyorum.
Teşekkür ederim e, yorumlarınız ve eleştirileriniz için. E, burada Nazlı Hanım'ın veranda ile ilgili bir e, sorusu olmuştu ve e, şey rüzgarlıkla alakalı da bir sorusu olmuştu. Burada aslında verandayı e, e, boylu boyunca yapma sebebimiz hem e, mutfaktan, e, mutfak penceresinden hem işte salondan e, hem çıkış hem de servis e, kolaylığı sağlaması için her yerden erişim sağlamak istedik. Belki e, mutfak tarafında ya da salon tarafında e, genişleyerek de bir formda e, alabilirdi. Ama hani zaten hani büyük bir veranda olduğu için bunu e, biraz daha yeterli gördük. E, giriş verandasında rüzgarlık e, kullanmak aslında çok e, müşterimizin de talebiydi. Ama biraz veranda, giriş verandası küçük, hani metrekarelerimizden dolayı e, biraz küçük olduğu için e, çok e, kullanma taraftarı da değildik. Ama müşterimiz özellikle burada istediği için hani kapıyı da küçültüp e, rüzgarlık alanda bir e, depolama alanında burada bizden talep ettiği için ona uygun bir e, tasarım yaptık. Ama üst kat zaten e, verandamız e, biraz dar olduğu için bir de direkt merdivene açılacağı için e, burada kullanmayı tercih etmedik. E, bir de e, burada e, Nazlı Hanım ve Türker Bey'in e, bahsettiği e, kolon olabilir miydi? Evet, kolon olabilirdi ama bizi e, metraj konusunda sıkıntıya sokabileceğini düşündüğümüz için ha, belki e, betonarme değil ama daha sonrasında düşünülebilir e, dekoratif bir kolon olabilirdi. E, hem bu e, yağmur iniş borusunun da e, daha kolay çözülmesini sağlardı. Bu yorumunuz için hani teşekkür ederiz. E, genel olarak e, yorumlarınız için e, teşekkür ederim.
Teşekkürler Sultan Hanım. İstanbul Çatalca projemizin mimari tasarım değerlendirmesini ekip olarak tamamlamış bulunmaktayız. Projemizin daha detaylı, sadece mimari olan sunumunu yine YouTube kanalımızdan bir önceki paylaşımlarımızdan ulaşabilirsiniz. Sizler de projemizle ilgili görüşlerinizi bizlere yorum yaparak iletebilirsiniz. Bir sonraki projelerde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.
Kanalımıza abone olup bildirimlerinizi açarak yeni videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Sağdaki ve soldaki bağlantılardan da diğer videolarımıza göz atmayı unutmayın. Hoşça kalın.